Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Allah'ın yarattığı varlıklar, mesela inek bize süt veriyor. Biz şimdi sütü içince kime teşekkür edeceğiz? Allah'a elbette. Çünkü onu yapan kim? Allah. İnek arada aracı yani. Aracıdan bilmeyeceğiz yani. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Ne demek? Biz dahi Bismillah demeliyiz. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Yani sadece böyle Bismillah mı diyeceğiz sadece? Mesela bir iş yapacağız diyelim. O an düşüneceğiz işte. Bunu Allah emrettiği için mi yapıyorum? Nefsim dediği için mi? Eğer Allah da müsaade ediyorsa nefsin dediğini yapabilirsin. Ama Allah yasakladıysa o zaman diyeceksin ki ben Allah namına hareket, ben Allah'ın askeriyim. Allah'a itaatsizlik yapamam yani. O zaman Allah asker gibi kendimizi düşünüp Allah'ın emrine göre hareket edersek biz de Allah'ın askeri olmuş oluruz ve Bismillah demiş oluruz yani. Biz dahi Bismillah demeliyiz, Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Burada ne demek istiyor? Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Bak seni Allah yaratmış. Seni bütün bu alemi yaratmış. Seni içine koymuş. Seni de yaratmış. Seni öyle bu yaşına kadar beslemiş. Emretmiş, bu içkiyi satma demiş. Adam satıyor. Allah'ın emrini çiğniyor yani. Kendisinin Halik'inin değil mi? Rabbinin emrini çiğniyor yani. Çiğneyebilir misin? Bunu yırtabilir misin? Aşabilir misin yani? Allah satma diyor, böyle emrediyor, adam satıyor. Allah dinlemiyor yani. Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Yani veren kişi onu Allah namına verirse almalıyız. Yani mesela lemalarda ne diyor? Veren Allah demiyor. Sen de almaya muhtaçsan diyor. O zaman onun başı üstünde Allah'ın elini gör, şükürle öp, ondan al diyor. Normalde onu Allah veriyor aslında yani değil. Allah'tan alıyormuş gibi al diyor yani. O mecbursan. Yani Allah'ın askeri olmak şerefiyle şereflenmek lazım yani.
Mesela bak biz Risale-i Nur'u okuyoruz. İstifade etmeye çalışıyoruz, değil mi? Çünkü Üstad biliyoruz ki Üstad Allah namına konuşuyor yani. Nefsi namına bir şey demiyor. Direkt Kur'an'da ne varsa bize aktarıyor diye düşünüyoruz. Onun için böyle kalbimizi açıyoruz, değil mi? Kalbimize müteveccih oluyoruz. Bu zamanın gereği diyor. Tamam da yani bunun mesela Kur'an'da böyle bir şey yazıyor mu? Peygamberimizin sünnetinde böyle bir şey yazıyor mu? Allah'ın rızasına uygun mu? Bize ondan sonra Kur'an ne diyor? Önemli olan o. Allah ne diyor? Önemli olan o. Peygamberimiz ne diyor? Önemli olan o yani. Bize ondan sonra kendini bilmez adamların, adam kendi cehenneme gidiyor, biz de oraya götürmeye çalışıyor. Yani o zaman yani her duyduğun söze böyle kapılmayacaksın yani. Kaynağını araştıracaksın yani. Onun üzerinde mühür var mı? Kutsiyet mühürü var mı? Allah namına, peygamber namına söylenmiş mi? Ona bakacak. Söylenmişse tamam diyeceksin. Maalesef yani bu zamanda böyle çok değişik değişik laflar türüyor böyle. Doğruyu bilen adamı kimse yanıltamaz. Bilirsen kandıramazlar seni. Bilmezsen kandırırlar. Onu demek istiyorum yani. Şu anda biz de yani bir sözün Peygamberimize mi ait, Allah'a mı ait olduğunu bilebiliyorsak, değil mi? Hakikate mi ait biliyorsak kimse bizi kandıramaz. Bu ders senin nefsinden çıkıyor bu ders mesela. Hemen biliriz. Sen bunu sana geri iade ediyoruz mesela. Bir söz söylersin, tamam dersin mesela, tam Kur'an'a, Peygamberimize uygun bir kelam bu. Doğru dersin mesela. Yani kelamı da ayırabilmemiz lazım. Aa, bu çok hoşuma gitti senin bu tavsiyen. Bizim nefsimizin hoşuna gitmesi önemli değil ki. Ebedi hayatımız çok önemli, kıymetli. Değil mi? Bizim şu hayatımızda ebedi hayatı netice vereceği için o da kıymetli. Bize lazım olan hak söz, hak kelamdır yani. Diğer şeylere kulak asmayacağız. Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Bizim o tablacıya verdiğimiz para neyin parası? Mesela gidiyorsun manava. Domates kaç lira şimdi? 2 lira mı? 3 lira mı? 5 lira de hadi. 2 kilo domates alıyorsun, 10 lira veriyorsun. O para neyin parası? Yani 2 lirası adamın işte dükkanın kirasının, ondan sonra emeğin parası. Gerek aldı 3 lira. Halde 3'e satılıyor. O satan adam mal sahibinden kaç alıyor?
Hı?
1,5.
1 liraya alıyor diyelim.
Bir.
1 liradan 3 liraya çıktı. Neyin parası o? Bak domatesin parası değil bunlar yani. Daha bu o adamın orada başına bekleme parası. 1 lirada o şeye veriliyor. Eken diken adama diyelim. O verdiğin 1 lira neyin parası? Sulaması, ilaç parası. Domatesin parası kaç lira? Domatesin kendisinin ücreti ne? Bak bir verdiklerim domatesin parası değil yani. Domatesi kim yaratıyor? Domatesi Allah yaratıyor. Ondan sonraki o 5 lira aslında taşıma parası, ekme parası, dikme parası. Domatesin o topraktan, çamurun içerisinden domatesi çıkarma parası değil. O Allah'a ait bir fiil. De Allah'ın parasını vermedik. Biz o adamların yaptıklarının karşılığının parasını veriyoruz. Allah'ın bu yaratma ücretini Allah'a vermedik. Şimdi herkes yaptığı işin ücretini alıyor değil mi? Çamuru domates yapan kim? Allah. Onun parasını verdik mi? Vermedik. Biz ekme, sulama paralarını verdik. Peki o çamurdan domates çıkarmanın ücreti Allah'a ne vermemiz lazım? Kaç liradır sizce? Onun rakamsal değeri ne olabilir yani? Yani onun mesela adam bir sulama parası için alıyor bizden 5 lira. Çamurdan domates yapmıyor adam bize yani. Suladım diyor. Harcadığımın suyun parası. Aslında Allah bize bedava veriyor yani şeyi. Değil mi? Para istemiyor. İstiyor mu para? İstemiyor. Ne istiyor? Başta Bismillah zikir. Zikir ediyorsun. O Bismillah. Ortada fikir. Sonda şükür. Zikir, fikir, şükür. Yani Allah bize ne istiyor? Zikir. Zikir ne? Bismillah. Alırken, yerken önce Bismillah diyeceksin. En son yedin bitti. Ne diyeceksin? Şükür. Elhamdülillah. Ortada yerken de fikir yapacaksın. Fikir ne diyor? Bak fikir burada söylüyor. Ortada bu kıymettar harikayı sanat olan nimetler. Kıymettar harikayı sanat olan nimetler. Harikayı sanat olan ne demek?
Tevekkül.
Harikayı sanat. Mesela diyelim ki tavuk yiyorsun mesela. Sanat harikası mı tavuk? Neresi sanat harikası?
Tadı, lezzeti.
Tadı, lezzeti, kokusu, değil mi?
O yumurtadan.
Bunu Cenab-ı Hak bizim için yaratmış. Bizim için içine lezzet koymuş. Bizim ihtiyacımız olan vitaminleri, mineralleri, besleyici şeyler içine yerleştirmiş. Allah bize bunu ikram ediyor şu anda.
Benim gibi aciz bir kuluna Cenab-ı Hak böyle leziz bir nimeti pişirmiş. Onu pişireceğim ateşi benim emrime vermiş. Tencereyi de vermiş, her şeyi de vermiş, bana pişirttirmiş, bana ikram ediyor. Şunu Allah bana ziyafet veriyor diye düşünüp bunu düşüneceğiz. Allah'ı düşünerek, Allah'ın ikramı olduğunu, onun ondan sonra sanat harikası olduğu bu nimetlerin, mesela elma yiyorsun, armut yiyorsun, değil mi? Üzüm yiyorsun, kayısı yiyorsun. Onlar ne? Değil mi? Harika-i sanat olan nimetler. Nimet harikası, sanat harikası olan nimetler. Ehad-i Samed'in mucize-i kudreti. Mucize, mesela karpuz yiyorsun mesela. Karpuzun ham maddesi ne? Çamur değil mi?
Yani çamuru, suyu, hava, güneş.
Tabii bak. Bak çamuru Allah bize karpuza çevirmiş, yediriyor. Biz aslında çamur yiyoruz yani. Daha doğrusu çamur yiyebilirdik. Çamur yiyebilir misin? Yiyemezsin. Ama bak çamuru Cenab-ı Hak bizim için kavun yapıyor. Yesinler. <clears throat> Domates yapıyor, patates yapıyor. Ehad-i Samed'in mucize-i kudreti. Bu kudret mucizesidir. Kudretin mucizesidir bu yani. Hediye rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Evet. Yani eline aldığın zaman bir bardak suyu, bu suyu bana Allah ikram ediyor diye düşüneceksin. Öyle içeceksin. Ne kadar güzel, lezzetli Cenab-ı Hak su yaratmış. Allah bu suyu yaratmasaydı ben ne içerdim? Bak mesela bu su pis olabilirdi, çamurlu olabilirdi, tatsız olabilirdi, kokuşmuş bir şey olabilirdi, değil mi? Bak bembeyaz, tertemiz, lezzetli bir suyu Cenab-ı Hak halk etmiş, bana ikram ediyor yani. Tertemiz. O zaman biz de Cenab-ı Hakk'a tertemiz bir kul olacağız. Bazen o bize tertemiz su veriyorsa, bize tertemiz bir kul olacağız mesela. Değil mi? Mesela bize arkadaşımız nasıl davranıyorsa biz ona göre davranıyoruz değil mi mesela? Cenab-ı Hak bize nasıl davranıyor? Bak biz ne kadar güzel bir güneşi yaratmış, başımın üstüne koymuş. Değil mi? Bütün alemimizi aydınlandırıyor. Bizi karanlıkta bırakmıyor. Geceleri güneş alıyor, yerine ayı koyuyor. Bize nasıl davranıyorsa biz de öyle davranıyoruz. Cenab-ı Hak bize nasıl ikramda bulunuyor, nasıl ihsanda bulunuyor? Mukabelemiz ona göre olacak yani. Birisi bize iyi davranıyorsa biz ona iyi davranıyoruz. Değil mi? Kötü davranıyorsa biz ona kötü davranıyoruz. Cenab-ı Hak bize şimdi tertemiz su veriyorsa biz ona tertemiz bir kul olacağız. Cenab-ı Hak bizim hiçbir eksiğimizi bırakıyor mu?
Bak güneşe ihtiyacımız var, güneşi veriyor. Havaya ihtiyacımız var, havayı veriyor. Bak meyve ihtiyacımız, ne ihtiyacımız varsa veriyor. Değil mi? Bize eksiksiz bir şekilde bize Rablık yapıyor. O zaman biz de ona eksiksiz bir şekilde kulluk yapmaya çalışacağız. Yani bunu demek istiyorum. Gençlik demek ne demek yani? Serseri olmak demek mi yani? Ne oluyor? Bizi kandırıyorlar. Ben gençsem, beni genç olarak Allah beni genç yaratmış. Bana bu gençliği Allah vermiş. O zaman ben bu gençliği Allah yoluna kullanacağım değil mi? İnsan daha çok Allah'a yaklaşması lazım yani. Değil mi? Yani böyle işte her lafın nereden geldiğini, yani her duyduğun lafı kalbine yerleştirmeyeceksin. Onu süzgeçten geçireceksin. Altın mı, bakır mı, teneke parçası mı? Bakacaksın. Altınsa kalbine yerleştireceksin. Değilse o kimden geldiyse o lafı ona geri iade edeceksin yani. Bu sana yakışır bu laf diyeceksin. O zaman geri göndereceksin yani. Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise, öyle de zahiri münimleri medih ve muhabbet edip münim hakiki unutmak ondan bin derece daha belahettir. Mesela şimdi kapı çaldı. Ondan sonra bir postacı geldi mesela. Bir kargo geldi diyelim. Bir kilo pasta geldi mesela. Kargocu diyelim hadi. Kargodan gelir pasta. Bu pastayı kim gönderdi bize? Postacı mı verdi? O postacı sen ne kadar güzel bir adammışsın falan deyip ondan sonra adama elini ayağını öpsek, o kargonun üzerindeki adresi gönderenine hiç teşekkür etmesek olur mu? Bak annemiz yapmış mesela bir tencere sarmayı göndermiş. Ondan sonra biz onu postacı getirdi diye salaklık edip affedersin postacıdan bilsek, değil mi? Adamı tepe koyup oynatırlar yani. O kadar akılsız olur muyuz? Aa bu getirdi deyip hemen arkasından kim var, kim gönderdi ona bakarız yani. Şimdi inek geliyor mesela bir torba sütle. Aa inek bana süt getirmiş deyip ineğe böyle sarılıp öpsen, ah canım inek sen ne kadar iyiymişsin desek olur mu? İnek der ki ya bu adam salağın teki ya, şuna bak. Benden biliyor der yani. Esas bunu gönderen Cenab-ı Hak onu bilmiyor. Ondan sonra mesela ağaçlar mesela bakıyorsun böyle dutlar mutlar böyle akıyor ağaçlar mesela. Ey ağaç ya sen ne kadar güzel bir ağaçsın. Bak bana dutları veriyorsun desen ağaç eğilir bir tane yapıştırır değil mi mesela? Şöyle bak salağa bak der ya.
Benden biliyor ya ondan sonra. Benim arkamda esas Allah veriyor. İşte insan böyle ahmak durumuna düşer diyor. Eğer böyle nimetleri o görünen şeyden bilse. Eskiden mesela bir sürü tanrılar çıkmış ya. Adam mesela güneşe bakıyor. Güneş tanrısı diyor haşa. Güneşe tapıyor mesela. Güneş bana ışık veriyor diyor. Yani ineğe tapıyor. İnek diyor bana süt veriyor. İneğe tapıyor. Hala tapıyorlar Hindistan'da. Biz mesela birader Hindistan'a gidip geliyor, bu kağıt satıyorlar. İnekler serbest diyor yollarda. Hiç kimse karışamıyor diyor yani. İşte inek süt veriyor, et veriyor, bir sürü şey var ya. Bir de öküz, saman, şimdi onun biraz daha şeyi var. İşte Musa Aleyhisselam kesmiş işte. İlah olsaydı kesemezdi. Onun ilahlarını kesmiş. Taptıkları şeyi kesiyor. Şimdi bak mantık ne? Bak insanlar nimet gelen şeye tapmışlar. Değil mi? Mesela ateşten ısınmış mesela. Ateşe tapmış mesela. Ateş beni ısıtıyor diye. Güneşe bakmış, güneş beni aydınlatıyor diye güneşe tapmış mesela. Aya tapmış. Kuşa tapmış mesela. Ya şimdi Peygamberimiz geliyor diyor ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yani ilah tektir. Güneşin arkasında da size güneşi veren Allah'tır. Ayı da veren Allah'tır. İneği de veren Allah'tır. Her şeyi veren Allah'tır. Hepsinin arkasında tek bir ilah var. Bütün nimetleri o gönderiyor. Ama insanlar mesela musluğa bakıp musluk veriyor zannediyor yani. Aracıya şey yapıyor. İşte muhakeme etmesi lazım. Yani bu gerçekten bu veren mi yoksa bu aracı mı? Bak burada onu yaptık işte. Mesela ineği tefekkür ettik. Bu sütü inek verebilir mi, veremez mi? İnek, mesela biz bir adamın akılsız olduğunu nasıl söylüyoruz? İnek diyoruz mesela, değil mi? Hakaret etmek için. Yani akılsızlığın ünvanı olmuş inek. Şimdi süt bir mucize. Şimdi akılsız bir inek mucize bir süt yapabilir mi? Yapamaz. Yani biz orada muhakeme diyoruz işte. Değil mi? Mesela kavuna bakıyoruz, karpuza bakıyoruz, toprağa bakıyoruz. Tam topraktan geliyor diye toprak veriyor demeyeceğiz. Toprak verebilir mi yani? O asker örneği var ya dersin başında. Tam bir asker yüzlerce, binlerce kişi hükmediyor. Görüntü öyle. Ama bu görüntünün arkası var, önü var. Şimdi mesela kuklalar vardı eskiden. Şimdi var mı bilmiyorum. Kukla tahta parçası mesela. Konuşuyor, konuşuyor, öbürünü dövüyor, mövüyor falan mesela. Şimdi onu dövüyor diye o mu dövüyor?
Ne yapıyorsun? Arka iplerle yönetiliyor mesela. Yani o kuklaların yaptığı o intizamlı hareketleri göreceğiz. Bir de o tahtaya bakacağız. Bu tahta bunu yapabilir mi? Yapamaz. O zaman arkasında bunu yaptıran var diyeceğiz. Şimdi atomlar da akılsız değil mi? Madde de akılsız değil mi? Akılsız şeyler bakıyorsun, harika eserler ortaya koyuyor. Şimdi bunlar mı yapıyor diyeceğiz. Yani demek ki bunlar akılsız, bunlar yapamaz. O zaman bunların arkasında bunları yöneten nihayetsiz bir ilim ve kudret sahibi var deyip ondan bileceğiz. Yani göz sanatı görecek, kalp sanatkarı görecek. Muhakeme edeceğiz, tefekkür edeceğiz yani. O zaman o ahmaklıktan kurtulacağız yani. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle, vesselam. Evet, neyi öğrenmiş olduk şimdi biz bu birinci sözde? Onu özetleyip bitirelim. Yani her şey Bismillah diyorsa, taş, kuş, zerre, atom, o zaman bizim de Bismillah dememiz lazım. Biz de Allah namına hareket etmemiz lazım. Nefsimizde değil, Allah'ın emriyle hareket etmemiz lazım geldiğini öğrenmiş olduk. Her şey Allah deyince gücü birden bine çıkıyor, değil mi? Biz de Allah'a dayandığımız zaman bizim de gücümüz birden bine çıkar. Bak Peygamberimiz tek bir insan, değil mi? 1400 sene önce yaşamış. Bak şimdi biz 1400 sene sonra üzerimizde bir baskısı var mı? Yok. Ama bak o bir şey dediyse yetiyor bize. Bak ta 1400 sene öncesinde yaşamış, vefat da etmiş, biz de görmüyor. Bak sözleri hala insanlar üzerinde ne kadar etkili. Bir insan öldükten 1400 sene geçtikten sonra hala milyarlarca insanın üzerinde etkisi devam eder mi? Normal bir insan.
Yok.
Demek ki Bismillah'ı en iyi diyen o olmuş. Allah tam kul olmuş ki, değil mi? Gücü 1400 sene hala azalmamış, artıyor. Üstad'a gelelim mesela. Üstad da vefat etmiş 1960'ta. Bak kitapları insanlar okumak için gece gündüzün ayırıyor, değil mi? Anlamaya çalışıyor. Görüyor mu bizi? Görmüyor. Bak ne işte o da Bismillah demiş yani. Bismillah dediği için sözleri etkili yani. Bak Üstad böyle demiş diyorsun. Sen bütün hayatını değiştiriyor yani. Risalelerde en ufak böyle bir ince bir işareti bile ne kadar ehemmiyet veriyoruz. Niye? Çünkü bu Allah'a dayanmış. O zat Allah'a dayandığı için bizim için önemli oluyor yani. Biz de aynı şekilde yani ne kadar böyle nefsimizden arınıp Allah'a kul olabilirsek bizim de inşallah ondan sonra gücümüz öyle artacak. Cenab-ı Hak muvaffak etsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah rızası için El Fatiha.